O zaman ananı sikeyim. Gel ya, gel ya.
8. Sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir
Ya bu nasıl bir başlangıç amına koyayım? Ne oluyor ya? Eray mı? <laughs>
Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana?
Kime sorsam bizi
Kameraman düştü zannettim, yemin ederim.
tanıyordur. Bize sorsak iki yabancıyız.
Vallahi billahi.
Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde.
Aa.
Olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapında kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kabisi ver. Nefretle dolacak.
Havli gençler.
Harman, Harman, Harman,
Pardon içi patlar.
Залетаем на колонки твой дом. Твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет. Я знаю, я в курсе.
Ne oluyor ya?
Как тебя зовут на тусе?
Ne oldu oğlum? Niye sinirlendin bu çocuk? Efeydis nerede? Geliyor geliyor Efeydis.
Havada, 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 dans ettim. Elemanım art ettim. Deli gibi nar.
Ne oldu? Ben. Bu ne lan? Ona, ne oldu lan?
Ay maşallah.
Oo gençler, havli. <clears throat> Vay vay vay.
İnandım özüne sözüne de senin. Gönlümü çaldın benim.
Basını çeke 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 çeke, huyunu bile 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 bile, kaşına gözüne kurban olurum senin.
O benim senin için gecelerimi gündüz eyleyim.
Ne oldu lan?
Ah.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzü.
Lego. Yellow model cheese. Yellow bottle sipping. Yellow Lamborghini.
Ah. Ne oldu? Ben anlamadım şimdi yani. TikTok. Beyler yapmayın beyler. Yapma yapma. Şarkıya ne olmuş? Bir an arkeo çekecek zannettim kıza. Papi papi.
Ya Mehmet.
Efendim?
Bana kısasın diyorlar.
Ya yalan söylüyorlar.
Ama diyorlar.
Ayağa kalk da bir göreyim.
Mehmet ben zaten ayaktayım.
Herkes bu kadar ciddi.
Mehmet Mizaj.
Ananı satayım. 2.3 milyon beğeni. Merve.
<laughs> Hayır. Öldü kız.
Ellerim kelepçede.
Hayır ya, görmedim. Yapma yapma, hayır.
Hayat canını yakar gerçekleri gördüğünde. Kafam hep
Baba hayır ya.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. Ohne Schminke in der Fresse bist du Mascara. Bas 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 gaza aşkım bas gaza.
Ne oldu lan?
Hizmette sınır yok, para var kartta.
Mert o kim?
Kardeşim aşkım.
Jacuzzi'de sızmış elinde.
Mert o kim?
Kardeşim.
Yalnız o da benim kardeşim.
Kaybolan kardeşlerim.
Bir günüm maaşım adalet mi bro, tek eğlencesi jet ski raft.
Görsen beni doysan, benimle aynı rüyaya uyansan, güneşime çiçek olup açsan, benim güzel yüzlü papatya. Gel hadi gemilere. Dur dur dinle Leyla, sabret Leyla Leyla Leyla, Leyla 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 Leyla, seni sevme Leyla.
Ya.
Doğru güneşim, sen de ruhun ateşim.
Niye bu şarkı? Ne oldu amına koyayım?
Gel, yeni bir akım çıkmış, onu yapacağız. Şimdi yapacağın iş biliyor musun? Böyle bana vuruyorsun, ben de sana vuruyorum, bu kadar. Hadi gel.
Yemezler asla.
Pardon, buradan siyah montlu, kırmızı kazaklı bir yakışıklı geçti mi?
Geçmedi.
Şimdi geçecek.
Sazam diye bir uygulama varmış. Bilmediğin şarkıyı dinletiyormuşsun. Hangi şarkı olduğunu buluyormuş. Biliyor musun o uygulamayı?
Evet, biliyorum o uygulamayı. Neden ki?
Heh, işte ben de orada kalbimin sesini dinlettim. Seni buldu, ben de seni aradım.
Tatlıyla balla sen
Öyle o düşüyor mu böyle?
Giydim elbiseleri hep yamali yamali. Yeni bir sefer
Gençler yapmayın gençler.
uzaktan kumandalı.
Ya adam gülüyor baba, fair RP var.
Ne kadar sayıyorum, saklan. 1, 2, 3.
Şarkı ne alaka lan?
Поет, я знаю, я не в курсе. Как тебя зовут, Наташа? Мой голос, твой звук, да.
Bu evde bir şeyler dönüyor ama anlayamadım gerçekten yani. Herkes böyle birbirinin kafasına vuruyor. Herkes bir canını yakmaya çalışıyor gerçekten.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Sen niye gitmedin?
1, 2, 3, 4 demedin.
Yaklaş. Görüyor musun hocam?
Görüyorum.
Lan Kenan, geçen bir ıskacıyla tanıştım. Sapsarı saçları var lan. Vallahi aynı benim gibi mavi gözleri var. Seni bir gün tanıştıracağım lan onunla.
Lan Yıldırım, orospu mu?
He kanki orospu.
Lan niye vurdun adamı amına koyayım?
Bomboş bir hayat beyne
Adama niye vurdun? Ne oluyor amına koyayım ya?
Masam süslü kadehler.
Allah Allah.
Minari, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla.
Ananı sikeyim, flash geldi.
Mira cómo me ladra y me dice.
Hoca bizden manzara fotoğrafı istedi de yardım eder misin?
Yengem var, yengeni çek.
Olur olur bana gel yine. Sakın.
عليك انت عيون تشافي بتني ويلي يا ويلي يا ويلي.
Az siktir.
Ya aşkım.
Bana aşkım deme.
Ya balım.
Bana balım deme.
Hayatım.
Bana hayatım deme.
Melis.
Melis deme.
Milader.
Bu yapıldı ya ama. Vallahi billahi diyorum. Değil mi lan?
Seni seviyorum.
Bunu kaç kıza daha söyledin?
Tanıdığım ve tanıştığım bütün kızlara söyledim.
Bütün hepsine mi söyledin?
Evet. Bütün kızlara seni ne kadar sevdiğimi söyledim.
Bu abinin tam olarak bu TikTok'taki olayı ne? Tamam hani bu arkadaşlar hani bir şeyler yapıyor. Bu abinin olayı ne? Bu abi sadece o yapıyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? İki oldu ama ha. Dinledim. Fuat. Allah Allah. Sadece o yapıyor abi ya. Böyle olmaz ama. Sonrası oğlum vallahi bak. <laughs>
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla.
Benim kitle toplanmış burada.
Mira cómo me ladra y me
Ne oldu amına koyayım? Bitti.